Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şarkı için çok teşekkür ederim.
Ses sanatçısı aynı zamanda oyunculuk da yapıyormuş.
Bir şey değil. Evet, evet.
Aa, profesyonel olarak yapıyor musun?
Yok, e, şu an e, amatör olarak. Evet.
Amatör olarak çok güzel. otuz iki yaşındasın.
Yardımcı oyuncu.
otuz iki yaşındayım.
Peki.
Nereden <laughs> geliyorsunuz?
Kocaeli İzmit.
Ha, anladım. Yaşınız otuz bir. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben ses sanatçısıyım. Aynı zamanda oyunculuk yapıyorum dizilerde.
Ha. Ee, başka? <laughs>
Başka, e, spor yapmayı çok seviyorum mesela. E, şu an biraz kilo <laughs> aldım o yüzden sporu bıraktığım için. Ama gezmeyi çok severim. Yani aktif bir insanım.
Neden ben peki?
Neden siz? Sizde kendimi buldum ben.
Ben de kendinizi
Kendini buldun Naz'da.
Evet.
buldunuz.
Hangi açılardan?
Ne demek?
Hangi açıdan? Ee, daha böyle cana yakın bir insan. Sempatik. Yani benim gibi. Ona baktığımda kendimi.
Demek siz de sempatiksiniz. Bunu da öğrenmiş olduk.
Teşekkür ediyorum. Öyle yani.
Beni taşıyabilir misiniz?
Düşünüyorum. Evet. Evet, taşıyabilirim.
Ne oldu?
Hiç o soru böyle bir <laughs> komik geliyor da.
Evet, öyle soruyorlar.
E, ne konuda taşıyabilir miyim?
<laughs> Yani başka ne konuda olacak yani işte karakter konusunda.
Tabii tabii. Evet. Taşıyabilirim yani.
Ha, iyi. Kıskanç mısınız?
Fazla değil.
Aileniz nerede?
Ailem, e, annem vefat etti.
Başın sağ olsun.
Çok
Başınız sağ olsun.
Allah rahmet.
sağ olun. E, bir buçuk sene oluyor.
Kardeşleriniz falan yok mu?
Var. Beş kardeşiz. Şu anda babamla kalıyorum.
Anladım. Sizce akıllı kadın mı, güzel kadın mı?
Her ikisi de.
Her ikisi.
Her ikisi de. Her ikisini nasıl bulacaksınız bir kadında?
Valla e, akıl da bazen olması gerekiyor.
Gerçi bulmuşsun da neyse.
Yani.
Vay. Naz Hanım, Ali Hoca bazen çok yükleniyor demiş. Ben ona laf söyletmem, korur ve sahiplenirim demişsin.
E yani.
Evet, evet.
Ya.
Yüklenmeyin bana işte. Talibim artık karşınızda talibimi görürsünüz yani. Başka bana sormak istediğiniz şeyler var mı?
Başka yani sormak istediğim şu an bir şey yok. Sizin varsa alabilirim yani.
Evet, benim var. <clears throat> Evlenince nerede oturmayı düşünüyorsun?
Ben şu an babamla birlikte yaşayacağım. Ev bize ait zaten.
Hı hı.
Ee, daha sonra ilerleyen zamanlarda ikimiz olursa eğer mutlu bir yuva kurabiliriz yani.
Peki kavga yaparsak ne yaparsın?
Efendim?
Yani kavga edersek ne yaparsın? Sabırlı mısın? Yoksa sen de bana mı bağırırsın? Ben de sana mı bağırırım?
Yok, kesinlikle hayır. Ben öyle bir insan değilim. Ee, hele ki karşımdaki bayansa kesinlikle bağırmam. Çünkü bayanlar çiçektir.
Bravo Hakan. Birazdan, birazdan da paravanı açacağım ama güzel bir hediye görüyorum. Getir getir Ercan. Ay, o tahmin ettiğim şey mi ya? İki ayrı kişiye. Kime kime? Bu. Evet. Bu. Yok, bu sefer yok. Yapmayacağım. Özgür, bu sana. Evet. Çikolata onlar. Bu da sevgili Burhan'a. Galiba onun da içinde çikolata var. Hadi bakalım.
Güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Güzel hediyeler. Mikrofon var mı? Hemen oku Özgür.
Bugün hep gülümse, en yakın zamanda görüşmek üzere İrem.
İrem davet ediyor muyuz İrem'i?
Tabii ki gelsin, buyur.
İrem'i bekliyoruz. Burhan. Burhan da. Sen de davet ediyor musun hediyenin sahibine? Ne diyor?
Çikolata göndermiş.
O afiyet olsun.
Loca'nın esmer yakışıklısına kendisi kadar tatlı bir çikolata.
Vay.
Almanya'dan sizi almaya geliyorum Kübra.
O İrem ve Kübra. Sen de davet ediyorsun.
Teşekkür ediyorum. Davet ediyorum kendisini.
İrem ve Kübra'yı buraya bekliyoruz ve paravanı açıyoruz efendim.
Aya benzer yüreğim, e doğal olarak takipteyim. Ah şu kaderi çözersem eğer, bekle geliyorum aşkım. Aya benzer yüreğim, e doğal olarak takipteyim. Ah şu kaderi yenersem eğer, seni seviyorum aşkım. Aya benzer yüreğim, e doğal olarak takipteyim. Ah şu kaderi yenersem eğer, seni
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyi görünüyorsunuz.
Çok sağ olun.
Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kararım olmuş.
Hmm.
Peki Naz yerine geçiyor.
Ama bir hediyem var size isterseniz.
Efendim?
Hediyem olacaktı. İsterseniz.
Kabul ediyor musun Naz?
Hediyesine bir bakayım.
Evet, şöyle bir hediyem var.
Bakayım mı? Nasıl yani?
Şöyle.
Beğenirsen mi alacaksın?
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada benim adım yazıyor yani.
Tabii ki kabul edebilirsin.
Evet.
Sen hayıra rağmen vermek...
Kabul ediyorsanız.
E yani ben sana hayır dedim. Hala hediye vermek istiyorsun. Ben kabul ediyorum. Çünkü benim adım yazıyor.
Evet. Size aldım zaten.
Pardon Ali bir... Pardon çok affedersiniz, Ali söz istiyormuş.
İzninizle bir şey söylemek istiyordum.
Tabii.
Sen iyi bir şey söylemezsin ama söyle.
Zaten söylemezdim de dün kendisi burada şey söyledi böyle e, hani tebrik ettin ama işte doğum günü oldu ya, hediye falan almamıştım.
Ha.
Şu an kendisine bir hediye vermek istiyorum. Gerçi bu hediyeyi daha başından almıştım.
Şöyle yapalım. Hakan'la bir vedalaşalım. Ee, daha sonra verirsin hediyeni.
Tamam.
Hakan sen de verebilirsin.
Tamam. O zaman şöyle vereyim.
Çok teşekkür ederim.
İstiyorsa. Çok incesin.
Şey vereyim.
Çok güzel bir hediye.
Şimdilik böyle uğurluyorum seni.
Tamam.
Daha sonra istersen locaya geçebilirsin Hakan.
Ee, ben devam et.
Teşekkür ederim.
Zor dostum zor, sevilmeden sevmek.